Evet, hoş geldin arkadaşım. Rezillik, sahtekarlık, CİMER'e yazın bunu. Bu videoyu izleyen her kim varsa CİMER'e yazarsa çok sevinirim. Zira amacım zaten devlete sesimizi duyurmak. Türkiye'nin uyarılan bir kavim olduğunu, Kur'an'ın kalplere indiğini, anı kuran Rabbimizin mesajlarıyla kavmimizin yani ülkemizin uyarıldığını iletiyoruz. Kendim özellikle depremler konusunda devletin birçok organına mail attım, mesaj attım. Onun dışında TikTok'taki bir oluşumu şikayet etmek için savcılık kanalına başvurduğumda Berrak Ahileri ve mesajları anlattım. Devlete sesimizi duyurmaya çalıştık. Yani çok hoşuma gider. Umarım CİMER'e beni yazarsın ve e, sahtekar olduğumu, yalancı olduğumu ispatlarsın. Ben sabaha kadar konuşurum, günlerce, aylarca konuşurum. Rabbim isterse konuşturur. Ama sen bana iftira atmışsın. Ben ilim satmıyorum. Kahin değilim, medyum değilim, falcı değilim. Rabbimin indirdiklerini, Rabbimin mesajlarını anlatıyorum. Ve bunun için sen ve senin gibilerden bir karşılık ya da çıkar beklemiyorum. Ama sizler fake hesaplarınızla, böyle sahte hesaplarla, adınızı soyadınızı kullanmadığınız hesaplarla gelip bana iftira atabiliyorsunuz. Atın istediklerinizi, çok da önemli değil ama sözünün eri olup umarım ki beni CİMER'e şikayet edersin. Zira etmezsen üç yıl içerisinde edeceğim deyip kaybolup gidenler gibi sen de kaybolup gideceksin. Ama attığın iftiranın muhakkak ki cevabını Rabbimizden alacağını düşünüyorum. Ben kalbimden Rabbimin indirdiklerini okuyorum. Yoldaşlarım Rabbimin indirdiklerini okuyorlar. Bizler Berrak Ahiler kavmimizi uyarmak üzere aldığımız mesajları iletiyoruz. İlim satmıyoruz. Hocalık yapmıyoruz. Alimlik, evliyalık yapmıyoruz. Sizleri kandırmıyoruz. Ben de diyorum ki madem biz uyduruyoruz, haydi çıkın bir benzerini uydurun. Mesela sen sahtekar diyorsun. Bir yayın açalım ve çık karşıma, ezberle istediğin bütün kelimeleri, sayfaları, çık karşıma ve oku, uydur. Ne yapıyorsan yap sahtekarlık adına. Ben de Rabbimin indirdiklerini okuyayım. Ya da size şeytan sağ taraftan yaklaşıyordur diyen bazı arkadaşlar var. Onlara da diyorum ki buyurun hocalarınızı çağırın. En e, iyi alimlerinizi çağırın. Yani kim varsa onları çağırın buyurun. E, sustursunlar Berrak Ahileri. Rabbimizin kelamlarını sustursunlar. Sanıyorsunuz ki biz kendimize güveniyoruz. Biz kendimize güvenmiyoruz. Biz Rabbimize güvendik. Biz ona teslim olduk. Biz onun indirdiklerine razı olduk. O yüzden hiç kimseden korkmuyoruz Berrak Ahiler olarak. Ben yine diyorum, bir iddianız varsa çıkacaksınız. Bütün hepinizle yüzleşmeye, karşınıza çıkmaya hazırım. Sanmayın ki kendime güveniyorum. Rabbime güveniyorum ben.
Yani iftiralarınızı kabul etmiyorum ve iftiralarınız gün gelecek size en büyük cevabı verecek. Ama işte o vakte kadar umarım ki hidayet ışığını görüp Rabbin indirdiklerini tanıyanlardan olursunuz.